Gamzeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bize Polonya kampüsle ilgili olan sürecinden biraz bahseder misin?
Tabii ki bahsederim. Öncelikle bu yola ilk çıktığımda bu şirketi çok detaylı araştırdım. Yani baktım, öğrencilerle iletişimine baktım, ana sayfasındaki videolarına baktım ve gerçekten bana yararı olabileceğini düşündüm. Öyle de oldu. Belge sürecimde, başvuru sürecimde, yurt sürecimde, kalacak yer sürecimde her şeyimde bana çok etkili yardımcı oldular. Ki eğer bu kampüs olmasa büyük ihtimal başaramayabilirdim bu süreci. Çünkü çok zorlu bir süreç, her şeyin bir şartı var. O yüzden çok yararı oldu bana.
Peki Polonya'yı nasıl buldun? Beğendin mi?
Çok beğendim. Tarihi açıdan zaten küllerinden doğmuş bir ülke diyebiliriz yani. O yüzden ben çok severek şu anda burada bulunuyorum. İyi ki geldim, iyi ki buraya geldim. O yüzden çok memnunum şu an bu durumdan.
Karşılaman nasıldı?
Karşılama mükemmeldi, özellikle siz. Bir gülüşünüz yeter yani, öyle söyleyebilirim.
Ay, teşekkür ederim.
Gayet güzel, her şey şu an çok güzel ilerliyor ve çok şanslıyım bu yüzden.
Eğitim hayatında başarılar diliyorum Gamzeciğim.
Çok teşekkür ederim.
Polonya'ya hoş geldin.
Çok teşekkür ederim.
Bo pamiętam, że jak byliśmy